Buradaki yüzeyin %2'si alabalık yetiştiriciliği için tesis edilmiş bulunmakta. Burada 11 tesisimiz mevcut. İl genelinde Atatürk Barajı da olmak üzere toplam 18 tesisimiz mevcut. Gerger'den Samsat'a kadar olan hatta ki bu tesislerimizle beraber toplam yılda 3000 ton alabalık yetiştiriciliği ilimizde yapılmaktadır. Burada Çat Barajı'nın bir özelliği yazın özellikle yeraltı, yani yüzey değil de daha alt derinlikteki su sıcaklığı alabalık yetiştiriciliği için uygun olduğunda firmalarımız yazın burada da yetiştiricilik yapmakta, burada taşınmamaktadır. Burada yetişen balıkların bir kısmı Karadeniz'de somon olarak, Türk somonu olarak dünyanın birçok yerine, özellikle de %80'i Rusya olmak üzere Japonya, Avrupa ve Orta Doğu ülkelerine Türk somonu olarak satılmaktadır.
Balıklar bize 5 gram gelirler. 5 gram da baraja atarız. Yaklaşık olarak 6 ay civarında 350 ile 400 gram arası gelir. O 350-400 gram geldiği zaman bunlar biz fabrikaya göndeririz. Fabrikada yurt dışına ihracat ederiz. İhracatın %80'i Rusya'dır, Japonya'dır. Ondan sonra Avrupa bölgelerine de göndeririz o şekilde.